Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedur Resulullah. Muhammed Allah'ın Resulü, elçisidir. Vellezine mahu. Onunla beraber iman eden kimseler eşiddâü, şiddetlidirler. Alel kufar, kafirlere karşı şiddetli ve sert ve kabadırlar. Ruhamâ'u benim, ama kendi aralarında da birbirlerine acırlar. Yani müminler kendi aralarında acır ama düşmanlara karşı şiddetli, birlik beraberlikinde güçlüdürler. Terahüm, sen onları görürsün yani müminleri rükûan sücceden, yani ruku ve secde ettiklerini, yani namazlarını kıldıklarını görürsün. Yebtağune fazlan minallah, Allah'ın rızasını işte veya rızvanı diyelim. Yebtağune ararlar fazlan, Allah'ın lütfunu, minallah Allah'tan ve rızvanı, Allah'ın lütfunu ve rızasını araraktan onların secdeye rükû ettiklerini, yani namazlarını kıldıklarını görürsün. Simahum, onların simaları, yani onları tanırsın. Fi vücuhum, yüzlerinden müminleri. Neden? Min eseri sücudu, secde eserlerinden tanırsın. Yani yüzlerinde işte dizlerinde diyelim, secde eserlerinden, izlerinden onları tanırsın, mümin olduklarını. Zalike bu meselühüm, o müminlerin misalidir. Nerede? Fit Tevrat'ta. Tevrat'ta Allah Teala müminleri böyle tarif etmiş. Tevrat'ta. Peki. Ve meselühüm fil İncil'i. İncil'de ne gibidir? Yani müminleri Allah Teala İncil'de nasıl tarif etmiş? Kezarın, müminler bir ekin gibidir. Ekin. Ehraca çıkardı şadahu filizini. Filizini çıkarmış, işte yeni çıkmış bir ekin gibi. Evet. Feazarahu ne yaptı? Onu güçlendirdi. Ekin çıktı. Festaleze kalınlaştı. Festeva dikildi. Ala suğihi kökünün üzerine dikildi. İşte kuvvetlendirdi. Yucibu zurra eken kimseleri hayrete düşürür. Yani efendim tarlaya toprağa attı buğdayı. Ne yaptı? Birdenbire güçlendi, çıkarttı işte. Yani sevinirler hem de hem de şaşarlar birdenbire nasıl böyle oldu diye. Ama liyagızal bihimül kufara, böyle kafirler de kızdırırlar diyor. Allah Teala bu ekini misal veriyor ki müminler diyor siz zayıfıdınız, üç beş kişiydiniz, çoğaldınız. Allah Teala size destek verdi. Şu anda düşmanlarınızdan mücadele edip onları yenecek hale geldiniz. Evet, böyle tarif etmiş, evet. Vaadallah, vaadallahu, Allah vaat etti kime? Ellezine amin, iman edenlere ve amilus salihat, salih amel işleyenlere vaat etti. Minhum onlardan, o müminlerden mağfireten bağışlayacağını vaat etti. Daha ve ecrin azımı, onlara büyük bir ücret vereceğini, yani cenneti vereceğini vaat etti demiş. Evet. Şimdi Hucurat suresine geldik. İnşallah buradan bu sayfayı tamamlayalım. Hucurat suresi, yani hücret diyor ya mesela, hicret, hücret işte oda. Oda manasında hucurat'ta odalar. Peygamberimiz işte efendim o dışarıdan gelen insanlar Peygamberimiz odaların etrafına gelmişler. Ya Muhammed deyin çağırmışlar yani. Hani bilmiyorlar, bilmeden. Onun adı bu sureye Hucurat suresi denmiş yani. Yani Peygamberin işte müminlere saygı gösterilmesini efendim e, müminlerin peygambere saygı göstermesini anlatan bir sure, evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühellezine amene, ey iman edenler, la tukaddimu, önüne geçmeyin. Beyne yedeyillâhi, Allah'ın ve ve Resulühü ve peygamberinin önüne geçmeyin. Vettekullah, Allah'tan korkun. İnnallaha semiyun alim. Çünkü Allah Teala her şeyi işiten, her şeyi bilir. Allah'ın peygamberin önüne geçmek ne demektir? Peygamber konuştuğu zaman sözünü kesmeyin. Sözün üzerine söz söylemeyin. Veyahut da diyelim peygamber vefat etmiş. Allah'ın ayetlerini hükümsüz saymayın. Böyle olur mu, bu devirde böyle olur mu gibi. Efendim bunlara yapmayın. Allah ne emretmişse baş üstüne, peygamber ne emretmişse baş üstüne deyin diyelim. Evet. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la terfa'u esvatekum, sesinizi yükseltmeyin. Fevka savtın nebi, peygamberin sesinin üzerine. Efendim peygamber konuştuğunda daha işte bağıraktan veya peygambere kendiniz aranızda konuştuğunuz gibi muhatap olmayın. Evet. Ve la techar techaru, açıklamayın. Lehu, ona bil kavl, söz, yani peygamberin yanında söz açıklamayın. Yani çağırıp bağırmayın. Kecehri bazıkum li bazın. Birbirinize çağırıp bağırdığınız gibi, muhatap olduğunuz gibi peygamberle de öyle muhatap olmayın. Yani karşınızda diyelim büyük bir insanın karşısına vardığın zaman ne yapıyorsun? Ona hürmet gösterin. Yani ona hürmet gösterin. Eğer böyle yaparsanız en tahbede amalukum. Amelleriniz boşa gider. Bak. Ve entüm siz la teşurun, farkına da varmazsınız diyor. Amelleriniz boşa gider de farkına varmazsınız. Evet. İnnellezine, o kimseler ki yaguzsune esvatehum, seslerini kısıyorlar. Şimdi sahabelerden bir tanesinin sesi işte böyle gür sesli birisiymiş yani. Yani aslında niyeti e, çağırıp bağırmak değil ya. Adamın sesi mikrofon gibi çıkıyormuş yani Allah'tan. O da bu sefer bu ayet benim için indi diyerekten yani hani e, çok kısmış sesini yani. Duyulmayacak şekilde yani gelini giderler ya, aynı onun gibi. Şimdi innellezine yaguzzune esvat, seslerini kısıyorlar. İnde Resul, Allah'ın Resulü'nün yanında. Evet. Ülâkünler var ya, ellezine imtihanallahu kulubum. İşte Allah onların kalplerini imtihan etti diyor. Niçin? Li takva. Takva yönünden, yani takvalarını ölçmek için Allah Teala onların kalplerini imtihan etti. Evet. Lehum, onlar için vardır mağfiretün, bir bağışlama ve ecrun azim, büyük ücret. İşte Allah Teala onlara bu yaptıkları, peygambere gösterdikleri saygıdan dolayı Allah Teala büyük ücret verecek. Allah Teala'nın büyük ücreti nedir? Cennettir. Evet. Ama innellezine, kimseler ki yunaduneke, seni nida ediyorlar, seni çağırıyorlar. Min verail hucuratı, işte hücrelerin, yani odaların arkasından. Ekseruhum, onlar la yağun, akletmeyen, dışarıdan gelmişler işte bedeviler mesela çölden gelmişler. Peygamberimize diyelim ki bir şeye danışacaklar veyahut da diyelim iman edecekler. E işte gelmişler, Muhammed dışarı çık deyin çağırmışlar böyle yani. Evet. Sadakallahu lazım. Şimdi bu ayet, ondan sonraki ayet zaten bunun o şeylerini anlatıyor yani.